Kayak pistlerinde kar kalınlığı 2 metreyi aştı. Erciyes Kış Sporları Merkezi'nde kayak sezonunun Nisan sonuna kadar uzadı. Erciyes kayak pistleri dolup taşıyor. İster kayak bilsin, ister bilmesin. Tüm vatandaşlarımızı bekliyoruz. Kayak ve snowboard yapmanın faydalarına değinen kayak hocası Veysel Değirmenci, yüksek rakamlarda bu spor yapmanın çok faydaları var. İnsan vücuduna ve sağlığına 23 çeşit faydaları var şeklinde konuştu. Kayak hocası Veysel Değirmenci, doktorsuz ve eczanesiz yaşamak için kayış sporunu yapalım. 7'den 77'ye tüm halkımızı Erciyes'e bekliyorum, dedi.
Evet, günlerden 13 Mart 2022, günlerden pazar. Göründüğü üzere şu anda Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Erciyes Kayak Merkezi'nde 32 adet pist var, 15 adet mekanik tesisler var. Dolayısıyla Erciyes'te kayak pistleri çok harika, kar kalitesi çok harika. Kayağın iş ve çeliklerinin güzel kayması için harika kar kalitesi var. Dolayısıyla şu anda Erciyes'te kar kalınlığı 2 metre 93 santim. 2 metre 93 santim. Erciyes'te bütün oteller doluluk oranı çok fazla. Kayseri'de doluluk oranı çok fazla. Ve dolayısıyla Kapadokya'dan gelen turistlerimiz de çok fazla. Göründüğü üzere bütün kişiler harika bir kayak tatili yapıyorlar. Streslerini atıyorlar. Mutluluk hormonlarını arttırıyorlar. Şöyle söyleyeyim, kayak öğrenmesi gayet kolaydır. Gayet kolay bir spordur. Unutmayan bir spordur. 3 yaşından 80 yaşına kadar kişiler kayak yapabilir. Göründüğü gibi herkes mutluluk içerisinde yaşıyor. Harika bir kış turizmi yaşıyoruz ve bu kış turizmi bu sene, bu yıl itibariyle inşallah Nisan ayına da kayak yapma ihtimalimiz vardır. Tahmini olarak tabii. Göründüğü gibi gayet güzel. Her şey çok güzel. Bütün kişileri Erciyes Kayak Merkezi'ne bekliyoruz. İyi bir tatil yapmaları için kendilerine yardımcı olacağız. Kayak öğreteceğiz. Bütün kişileri bekliyoruz. Herkes kayak yapabilir. Herkes gayet güzel bir şekilde kayağını öğrenebilir. Kayak sporu unutulmayan bir spordur. Bütün kişileri Erciyes Kayak Merkezi'ne bekliyoruz. Ve bu arada bu röportajıma yardımcı olan Anadolu, Nevşehir Anadolu RTV televizyonuna da ve yönetmenlerine ve muhabirlerine de teşekkür ediyorum. Ben Erciyes Kayak Merkezi'nden kayak eğitmeni Efsane Veysel Hoca, iyi günler dilerim.